Herkese merhaba. Bugün farklı nozül ölçülerinin baskıya olan etkilerinden bahsedeceğim. Sahne 1, çekim 1, kayıt. Yine çok konuşuyor ya. Çok fazla konuşuyor. 3 boyutlu yazıcıları özellikle yeni kullanmaya başlayan kişilerin önemini göz ardı etmiş olduğu parçalardan bir tanesidir nozül. Halbuki almış olduğumuz ürünün kalitesinden baskısı alınacak olan modelin özelliklerine göre yapacağımız bir nozül tercihi hem baskı kalitemizi ciddi etkileyebilir, bize zaman kazandırabilir ve maliyetlerimizi azaltabilir. Ben de şimdiye kadar edinmiş olduğum bütün kullanım tecrübelerimle bu konuyu enine boyuna size anlatmaya çalışacağım. Ancak hepsinden önce şu tartışmaya artık bir nokta koyalım istiyorum. Nozzle kelimesinin Türkçe'de aslında direkt olarak bir karşılığı yok. Halbuki 3 boyutlu yazıcılarda kullanılmasının haricinde sulama ve boya sektörlerinin içerisinde de kullanılan terimlerden bir tanesi. O nedenle internet üzerinde bir arama yapmış olduğunuzda da nozzle ya da nozül gibi Türkçe denilebilecek kelimelere rastlamamız mümkün. Ben de bu kelimenin İngilizcesini kullanmaktan ya da yazmaktan rahatsızlık duyuyorum. Baktım ki millet internet üzerinden TDK'ya yabancı olan bir kelimenin Türkçe karşılığının ne olabileceği hakkında önerilerde bulunabiliyor. Hemen girdim Türk Dil Kurumu'nun sitesine, yazdım işte nozzle Bunun karşılığı nozül olabilir diye. Hani kelimenin Türkçesinin ne olduğu çok önemli değil. Yani nozul da olabilir, nozül de olabilir. Nozül biraz daha benim kulağıma kibar geldiğinden dolayı o şekilde önerdim. Bence gelin benzer şekilde siz de önerinizi sunun. Hep beraber dilimize tescilli yeni bir kelime daha kazandırmış olalım ve bu tartışmada bir şekilde son bulsun. TDK'ya öneride bulunabileceğiniz o linki de aşağıdaki açıklama bölümüne ekledim. Neyse, konumuza geri dönecek olursak ben almış olduğum bütün baskılarda yerli nozül üreticimiz olan CSA'nın 0.2, 0.4, 6, 8, 1 ve 1.2 milimetrelik nozüllerini kullanmayı tercih ettim. CSA bu konuda benim size anlatmak istemiş olduğum şeyleri gösterebileceğim kadar geniş bir ölçü aralığına sahip. Önce hangi nozüllerle hangi katman kalınlığında nesneler basabileceğimi gösterebileceğim geometrik baskılar aldım. Burada 0.2 milimetrelik nozülle almış olduğum 50 mikronluk baskıdan 1.2 milimetre çapındaki nozülle almış olduğum 1.1 milimetre katman kalınlığındaki nesneye kadar bir aralık mevcut. Şöyle ilk nesnelere bakacak olursak bir küre ve küp modeli. İkisi de 0.2 milimetrelik nozülle 50 mikron yani 0.05 milimetre katman kalınlığında alındı. Yüzeylerinde katman izleri çok belli belirsiz, oldukça pürüzsüz bir yüzeyleri var. Kübe bakmış olduğumuzda köşeler son derece keskin. Aynı şekilde küreye de bakmış olduğumuzda üst yüzeyinde katman izlerinin oldukça az olduğunu fark edebiliyoruz. Yine kübün en üst kısmında ise herhangi bir katman izi, bir nozül izi yok. Gayet pürüzsüz ve düzgün bir üst yüzey oluşmuş. İkinci baskıya geldiğimizde 0.4 milimetrelik nozülle 100 mikron katman kalitesinde baskı alındı. Bu baskı 0.2 milimetrelik bir nozülle de alınabilirdi. Hatlar birazcık daha keskin çıkabilirdi. Ancak ben 0.4 milimetre ile almayı tercih ettim. Yüzey kaliteleri hala çok güzel. Öyle katman izleri belirgin değil. O 3 boyutlu yazıcının başlangıç ve bitiş noktası demiş olduğumuz o dikiş izleri çok belli belirsiz her iki modelde de. Kürenin üst yüzeyine bakmış olduğumuzda hani şöyle 50 mikronla bir mukayese edildiğinde katman izleri birazcık daha belirginleşmiş. Küpün üst yüzeyinde ise en dış çerçevesinde çok hafif nozül izleri oluşmaya başlamış. Yine 0.4 mm ile alınmış olan 200 mikronluk modele geçiyoruz. Burada artık her iki modelin de üst yüzeylerinde birazcık katman izleri ve pürüzlenmeler daha fazla ortaya çıkmış. Yan yüzeylerindeki gene katman izleri ve dikiş izleri de biraz daha belirgin hale gelmiş. Mesela artık 200 mikrona geldiğimizden dolayı 0.2 milimetrelik bir nozül kullanamayacağız. Çünkü zaten 0.2'lik bir nozülün ucundan çıkan plastiğin kalınlığı bu. Dolayısıyla 0.2 milimetrelik bir plastik ucundan çıkarken siz 200 mikronluk yani 0.2 milimetrelik katman kalınlığını basamazsınız. Yani katmanlar birbirine değmeyeceğinden dolayı birbirlerine kaynaşamayacak ve modeli oluşturamayacaktır. O nedenle 200 mikrondan sonraki ölçüleri artık 0.4 milimetrelik nozülle almaya başladık.
Bu mantık hepsi için aynı geçerli olacaktır. Yani kısacası 0.2 milimetrelik bir nozülle çıkabileceğiniz maksimum katman kalınlığı hani 150-160 mikron olması lazım. Yani mutlaka ekside bir pay olmalı ki o katmanlar birbirine değebilsin. 300 mikrona geldik. Burada artık kübün üzerindeki pürüzlenmeler, kenardaki pürüzlenmeler çok daha belirgin. Kürenin üzerindeki katman izleri daha belirgin. Dikiş izleri aynı şekilde iyice belirginleşmeye başlamış. Yandan bakmış olduğumuzda her bir katman çizgisini de daha net görmeye başlamışız. Küpün o kenar köşe noktaları da artık önceki baskılarda olduğu kadar keskin değil, hafif hafif böyle yuvarlanmaya başlamış. Şimdi devamında benzer yorumları yaparak konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden bu modelleri size yakından göstererek hangi aralıklarda nasıl baskılar alabileceğinizi göstereceğim. 0.6 milimetrelik nozüle gelmiş olduğumuzda burada 400 ve 500 mikronluk olan baskıları görüyorsunuz. Az önce demiş olduğum o detay kayıpları, kenar köşelerde yuvarlanmalar, pürüzlü yüzeyler ve katmanların daha belirgin hale gelmiş olduğunu fark edebilirsiniz. 0.8'lik nozüle geldik. Burada da 700 ve 800 mikronluk baskılar var. Söylemiş olduğum detaylar artarak devam ediyor. 1 milimetrelik nozüle geldik. Artık 900 mikron, artık mikronu geçtik. Burada 1 milimetre kalınlığında katman izi olan nesneler oluşmaya başladı. Üst yüzey pürüzlenmeleri çok fazla. Kenar köşeler iyice yuvarlanmış durumda. Bir küreye de bakmış olduğunuzda hem katman izleri hem dikiş izleri hem de üst katmanlardaki pürüzlenmeler çok çok artmış. En kaba olan baskıya geldiğimizde 1.2 milimetrelik nozülle 1 milim ve 1.1 milim kalınlığında katmanları olan nesneler oluşturdum. Gördüğünüz gibi yapısal bozulmalar iyice artmış, kenar köşeler yuvarlanmış, üst yüzeyler ise oldukça pürüzlü hale gelmiş. Biliyorsunuz genelde 3 boyutlu yazıcılarda 0.4 milimetrelik nozül standart olarak geliyor. Çünkü 0.4'lük bir nozülle 50 mikron gibi ince katman kalitesine sahip olan bir nesnenin baskısını da alabiliyoruz. 300-320 mikronlara kadar çıkabilecek kaba diyebileceğimiz bir baskı kalitesini de bununla elde edebiliyoruz. Dolayısıyla kullanmış olduğumuz dilimleme yazılımlarındaki ayarlar da ezberimizde hep 0.4 milimetrelik bir nozüle göre. Ancak bir nozül değişikliği yapmak istemiş olduğumuzda bu ayarlara da ince dokunuşlar yapmamız gerekiyor. 3 farklı örnek üzerinden bunu açıklamak istiyorum. Örneğin 0.4 milimetrelik bir nozülle bu küpün baskısını aldınız. Baskı hızınız 50 mm bölü saniye, iç doluluk oranı %15. Böyle bir küpün basılması 1 saat sürüyor. Aynı baskıyı 0.8 mm'lik bir nozülle 600 mikron katman kalitesinde almak istediniz. Baskı süresi direkt olarak yarı yarıya düşmeyebiliyor. Neden? Çünkü artık bu 0.8 ile 600 mikronda basacağınız nesnenin oluşabilmesi için gerekli olan plastik miktarı da iki katına çıktı. Yani her bir katmandaki plastik miktarı iki katına çıktı. Dolayısıyla yazıcı bu kadar plastiği eritmekte zorlanabileceğinden dolayı baskı hızını bir miktar düşürmemiz gerekiyor. Örneğin ben bu baskıyı alırken baskı hızını %40 düşürdüm. Yani 35 mm bölü saniyeye geldi ve bu baskı da 35 dakika sürdü. Aynı modeli 900 mikron katman kalitesinde 1 mm kalınlığındaki nozülle yaparken de baskı hızını 25 mm bölü saniyeye getirdim ve baskı süresi de 25 dakika oldu. Yani kısacası 3 boyutlu yazıcıda 2 kere 2 her zaman 4 etmeyebiliyor. Çünkü durumu etkileyen çok farklı etkenler var. Ancak bu söylemiş olduğum lütfen çok zor bir şey gibi algılanmasın. Yapacağınız bir iki tane deneme sonrasında o boyuttaki nozülle nasıl çalışmanız gerektiğini algılayabiliyorsunuz. Bir süre sonra da bu zaten ezbere dönüyor. Örneğin ben 1.2 milimetrelik nozülle çalışırken baktım ki böyle ilk katmanlarda bir dalgalanma oluşmuş. Yani belli ki 3 boyutlu yazıcı onu eritmek için hıza yetişemiyor. Bu daha ince olan nesnelerde yaşanmış olsaydı bunu böyle boşluk boşluk görürdünüz. Fazla bir plastik aktığından dolayı sadece böyle hafif dalgalanma şeklinde oluşmuş. Baktım extruder'de zaten zorlanıyor. Hemen yazıcının menüsüne girip direkt baskı esnasında hızı birazcık daha düşürdüm ve 20 mm bölü saniyeye getirdim. 20 mm bölü saniyeye getirdikten sonra ise yüzeyin alt taraftaki bölüme göre ne kadar daha düzgün çıktığını görebilirsiniz. Ben de bu şekilde sadece basit bir baskı üzerinde çalışarak dahi 1.2 mm'lik bir nozülle bu tarz bir model üzerinde çalışırken hangi hızı kullanmam gerektiğini bulmuş oldum. Ben katman değerlerini 100 mikron yani 0.1 mm yükselterek size farklarını gösterdim ama tabii ki ara değerler de verilebilirdi. Yani örneğin 0.4 mm'lik bir nozülle 300 mikron sınır değil. 320, 330 mikrona, hatta işte biraz daha zorlayarak daha fazla mikron değerlerine de ulaşmak mümkün olabilir. Bu bütün nozül değerleri için benzer şekilde geçerli. Biz şimdi düşükten yükseğe doğru hangi nozül çaplarıyla hangi ideal baskı aralıklarında baskılar alabileceğimizi gördük. Ama bu şu demek değil. Yani 100 mikronluk bir baskı sadece 0.2 mm ya da 0.4 mm'lik bir nozülle alınabilir. Biz 100 mikronluk, 200 mikronluk baskıyı almak için 0.6, 0.8, 1, 1.2 mm'lik nozülleri de kullanabiliriz. Ancak tabii ki bu kullanımların yüzey ve katman kalitelerine olan bazı farklılıkları da olacaktır. Örneğin hemen konudan çok uzaklaşmadan, daha doğrusu modelden çok uzaklaşmadan şöyle 100 mikron kalitesinde basılmış aynı küp modellerini inceleyelim.
Bunların hepsi yani 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1 ve 1.2 ile basıldı ve katman değerleri 100 mikron yani 0.1 mm. 0.2 milimetrelik 100 mikrona bakmış olduğumda üst yüzeyi gayet pürüzsüz, kenarlar yine son derece keskin. Yüzey kalitesinde herhangi bir sıkıntı yok. Gerçi yüzey kalitesinde hepsine baktığımda hani çok ufak tefek farklılıklar haricinde hemen hemen eşdeğer gibi gözüküyor ama esas farklılıklar üst yüzeylerinde ve kenar köşe yuvarlanmalarında olmuş. Nozül ölçüsü arttıkça 4, 6, 8, 1 ve 1.2 diye hem nozül izlerinden kaynaklı olan pürüzlenmeler artmış hem de kenar köşe noktaları daha yuvarlak hale gelmiş. Kısacası nozülün çapı büyümüş olduğu sürece o çapın sürtünmesinden kaynaklı olan hem nozül izleri artıyor hem de keskinlikler ve sivri olan noktalar daha fazla yumuşamaya başlıyor. Çok daha net bir şekilde şunları size gösterebilirim. Yine her biri 100 mikron kalitesinde basılmış olan koni modelleri. 0.2'lik nozülle basılmış olana baktığımızda üst yüzeyinin son derece sivri, 4, 6, 8, 1 ve 1.2'ye doğru gittikçe bunların daha kütleştiğini ve artık o sivri yapıların bozulmaya başladığını görebilirsiniz. Mantık aslında çok basit. Nozül deliğinin çapı her neyse o çaptan daha sivri, daha keskin bir nokta elde edemezsiniz. Dolayısıyla bu kadar sivri ve keskin bir modeli 0.2 basmakla 1.2 milimetrelik bir nozülle basmak arasında çok çok ciddi bir fark olduğunu şu anda görebiliyorsunuz. Nozül onu yapmaya çalışıyor ancak plastik sağa sola yayıldığından dolayı bu tarz sivri ve keskin olan modellerin basımını gerçekleştiremiyor. Olayın temeli ve mantığı bu. Şimdi bu mantığı biraz daha büyük ve işte dairesel hatları olan bir model üzerinde inceleyelim. Bu modellerin hepsi 150 mikron katman kalitesinde basıldı. 0.2 mm ile basılmış olan nesneye baktığımda son derece kusursuz bir model. Katman izleri çok az belirgin. Daha fazla belirgin olduğu noktalar işte omuz ve baş üstünde oluyor. Göğüs kısmındaki o izler, dikiş izleri ya da ağız bölümündeki o dudak, diş detayları son derece belirgin bir şekilde ortaya çıkmış. Modelin üstünde durmuş olduğu kaidenin de gene düz yüzeyleri gayet pürüzsüz. Bu açılı bir şekilde gelen kısmın o üst yüzeylerinde de gene sivri noktalar gayet başarılı bir şekilde ortaya çıkmış. 0.4 milimetrelik olan modele geldiğimizde de gene model gayet düzgün bir şekilde gözüküyor. Katman izleri o omuz ve baş bölgesinde 0.50 milimetreye göre birazcık daha belirgin hale gelmiş. Aynı durum o işte ağız bölgesinde ve dişlerinde de mevcut. Ancak o göğüs ve karın bölgesindeki işte o dikiş izleri ve derinlikleri hala gayet güzel bir şekilde gözüküyor. 0.6 mm ile basılmış olana baktığımda artık o omuzunun üstünde ve başının üstündeki çizgiler İyice belirginleşmeye başlamış. Gene detayları incelemiş olduğum o ağız ve diş noktasındaki katmanlar da çok daha fazla belirgin. Göğüs ve karın bölgesindeki dikişler biraz biraz yuvarlanmaya başlamış. Derinlik azalmış, detaylar azalmış. Şu burnunun hemen altında 0.2 mm ile basılmış olan model üzerinde bazı çizgiler gözüküyordu. Artık 0.6'da onlar iyice yok olmaya başlamış. Kaidenin düz kısımları çok daha pürüzlü. Sivri olan kısımlara da yine bakmış olduğumda detay kayıpları ve artık yavaş yavaş pürüzlenmeler başlamış. Buradaki aynı detaylar işte 0.8, 1 ve 1.2 milimetrede artarak devam etmiş. Katman izleri daha belirgin hale gelmiş. Hatta artık 1 ve 1.2 milimetrelik nozüllerde detay kayıplarının haricinde bazı yapısal bozulmalar da ortaya çıkmış. Mesela şu göz bandının aşağıya doğru sarkan kısımlarında artık incelen noktalarda böyle yapısal bozukluklar, sarkmalar çok fazla olmuş. Keza gene 0.8 mm ile başlayan çok hafif ipliklenme olayı 1 ve 1.2'de artarak devam etmiş. Yani çok büyük bir problem değil ama gene ipliklenmeler oluşmaya başlamış. Dudak ve diş detayları iyice kaybolmuş. Göğüs kısmındaki o dikiş izlerinde çok ciddi detay kayıpları var. Artık derinlik yok da hani sadece bir iz olarak orada gözüküyor. Az önce söylemiş olduğum 0.2 milimetrelik nozülde o burnunun hemen altında oluşan ufak ufak çizikler artık hani 0.8, 1, 1.2'de yok. Orası tamamıyla düz bir yüzey olarak gözüküyor. Göğsünün en uç kısmında bulunan bazı sivri noktalar var. O sivri noktalar da 0.2 milimetrede çok daha keskin gözükürken burada daha yuvarlak ve yumuşak hatlı olarak ortaya çıkmış. Hani bu arada modellere şöyle bir 1 metre uzaktan bakmış olduğunuzda bu söylemiş olduğum detayları o kadar fark edemeyebiliyorsunuz. Ancak yakından incelendiğinde fark edilebilen küçük detaylardan bahsediyorum. Yani kısacası gördüğünüz gibi özellikle bu tarz büyük ve dairesel hatları olan modellerde en ince nozülü de en kalın olan nozülü de belli detay kayıplarını göze alarak yapmak mümkün olabiliyor. Tabi dediğim gibi bunlar büyük sayılabilecek ve dairesel hatları olan modellerde. Peki işi biraz daha zorlaştırıp daha küçük keskin detayları olan, sivri detayları olan bir model üzerinde çalışırsak ne olur? Şimdi bir de onu gözlemleyelim. Mandalorian karakteri 6 cm Boyunda ufak bir minyatür. Küçük modeller basmak zaten başlı başına zor bir iş değilmiş gibi ben bir de tuttum bunların hepsini 50 mikronda bastım. Genelde 3 boyutlu yazıcı kullanıcılarının uzak durmuş olduğu bir baskı kalitesi. Yani bunun da sebebi baskı yüzey kalitesi her ne kadar iyi çıksa da çok fazla uzun sürüyor oluşu. Sonucu size göstermek istediğim kadar ben de görmek istedim. Çünkü ben daha evvelden 50 mikron baskı kalitesini 0.2 mm ve 0.4 mm nozül haricinde hiç denememiştim. Gelin şimdi farklı nozül ölçüleriyle de yapmış olduğum bu baskılara yakından bakalım. 0.2 mm'lik nozülle baskısını almış olduğum modele baktığımda katman izleri neredeyse hiç belli olmadığı gibi üzerindeki o işte silah detayları, tabancası, tüfeği gibi noktalarda çok iyi detaylar, çok ince detaylar ortaya çıkmış. Hatta böyle miğferinin arkasında nokta kadar ufacık detaylar bulunuyor. Onlar dahi son derece temiz ve net bir şekilde ortaya çıkmış. Hani baskısını kendim aldım diye söylemiyorum. Bundan daha iyi olacak bir model ancak herhalde reçineli yazıcılarla elde edilebilirdi. Gerçekten son derece başarılı, detay kayıplarının hiç olmadığı çok güzel bir baskı olmuş. 0.4 mm ile aldığım baskıya geçelim. Katman izleri aslında gene pek belli değil. Yani gayet güzel olmuş. Ancak iki modeli yan yana tutmuş olduğumda böyle detay kayıplarının başladığını fark edebiliyorum. O üzerindeki işte silahlara bakmış olduğumda ya da elinde tutmuş olduğu tabanca ve tüfek detaylarını böyle çok yakından incelediğimde biraz belli oluyor. O miğferinin arkasında dediğim nokta kadar detaylar her ikisinde de mevcut. 0.4 mm'de biraz daha yuvarlanmaya başlamış. Bunda çok daha keskin ve net. Yani 0.2 mm'de çok daha keskin ve net. 0.6 mm'lik nozülle aldığım baskıya baktığımda ise artık detay kayıpları daha belirgin bir şekilde ortaya çıkmaya başlamış. İpliklenme kaynaklı pürüzlenmeler de biraz fazla. Çok ince detaylarda yuvarlanmalar fazla olmuş. Yüzeyde dediğim gibi yani temizlemeye çalışmış olmama rağmen pürüzlenmeler fazla olmuş. O işte miğferin arkasındaki noktalar artık iyice kapanmaya başlamış. Genel hatlarıyla yine bir minyatür ortaya çıkmış ama hani 0.6 mm ile böyle detayları olan 50 mikronluk bir ürün yapmaya çalıştığınızda hani sonrasında sizi çok uğraştıracak bir hal oluşmuş. Geçelim 0.8 mm ile aldığım 50 mikronla. Burada artık katman izleri dahi belirgin hale gelmeye başlamış. Detaylar çok azalmış. Üzerindeki o silahların biçimleri bozulmaya başlamış. Elinde tuttuğu tabancanın şöyle üst kısmına doğru baktığımızda artık o kadar eritmiş ki plastiği, yani sıcaklığa o kadar fazla maruz kalmış ki yüzey alanı da geniş olduğundan dolayı istenilen detayları verememiş. Keza tüfeğin en uç kısmı zaten hiç çıkmamış çünkü 0.8 milimetrelik olan nozülün çapından Daha ince noktalar olduğundan dolayı. Hani olayın mantığı şu, zaten çok fazla geniş yüzeyi olan bir nozülle çalıştığımızdan dolayı o kadar ince noktaları çıkartamıyor. Tıpkı şu az önce söylemiş olduğum konilerde olduğu gibi. Hepsinde bahsetmiş olduğum o miğferin arkasındaki nokta nokta detaylar ise artık 0.8 milimetrede yok mu? Yani var gibi böyle derinlerde bir şey ama tamamıyla kaybolmuş denilebilir. Yani bu kadar detayları olan keskin bir model üzerinde işte 0.8 milimetrelik bir nozülle 50 mikronla çalışmak açıkçası hiç mantıklı değilmiş. Zaten ben hani bunu gördükten sonra 1 ve 1.2 milimetreye hiç devam bile etmedim. Denemenizi bile gerektirecek bir şey yok. Çünkü çok akla mantığa yatacak bir davranış olmaz. Almış olduğum baskılar bu kadardı. Hani bu süreç esnasında edindiğim tecrübeleri ve yapılması gerekli olan püf noktaları da sizinle tekrar bir madde madde paylaşmak istiyorum. Öncelikle nozül çapını büyüttükçe baskı hızınıza dikkat edin. Mutlaka önce basit bir iki tane test baskısı alarak kullanmış olduğunuz malzemeye uygun baskı hızını tespit edin ve istemiş olduğunuz baskıları ondan sonra almaya başlayın. Daha hızlı baskı alabilmek için sıcaklığı yükseltmek belli bir noktaya kadar işinize yarayabilir. Ancak filament üreticisinin söylemiş olduğu sıcaklık aralığını çok fazla geçmenizi tavsiye etmem. Baskınızdaki sarkma ve ipliklenmeler bu sebepten dolayı artabilir. Nozül çapı büyüdükçe baskıya temas yüzeyi de artacağından dolayı ipliklenme ihtimaliniz de bir o kadar artar. O nedenle dilimleme yazılımınız üzerinden filamentin geri çekme miktarını da arttırmanız size bir avantaj sağlayabilir. Örneğin ben 0.4 mm'lik bir nozül kullanırken geri çekme mesafesini 1 mm, 0.8 mm nozül kullanırken 3 mm ve 1.2 mm nozül kullanırken de 4 mm geri çekme mesafesi kullandım. Genelde çalışmış olduğunuz ürünler dairesel hatlara sahip ve sağlamlık istemiş olduğunuz nesnelerse çapı büyük olan nozülleri kullanmak size avantaj sağlayabilir. Örneğin 1 mm çapında olan bir nozülle oluşturmak istemiş olduğunuz nesnenin çevresinde 2 tur attırarak 2 milimlik bir dış duvar oluşmasını sağlayabilirsiniz. Aynı nesneyi 0.4 mm ile oluşturmaya çalıştığınızda 2 milimlik bir duvar oluşturabilmek için 3 boyutlu yazıcınızın çevresinde 5 tur atması gerekir. Bu da sizin için bir zaman kaybıdır. Konuyu kendi baskısını almış olduğum nesnelerle de şöyle açıklayabilirim. Görmüş olduğunuz bu konilerin her birinde 2 sıra duvar oluşturuldu. Örneğin 1.2 milimetrelik nozülle 2 sıra duvar oluşturarak 2.4 milimetrelik bir duvar kalınlığı elde ettim ve bu malzeme çok daha sağlam. Ancak 0.2 milimetreye gelmiş olduğumda ise yine 2 sıra duvar oluşturarak burada 0.4 milimetrelik bir duvar kalınlığı elde ettim. Baskı süreleri aynı olmasına rağmen bu malzeme çok daha kalın ve sağlamken Burada çok daha esnek ve dayanıksız olan bir malzeme ortaya çıktı. Tabi buradaki detay kayıplarını da göz ardı etmeden kendi yapmış olduğunuz modele göre bir tercihte bulunabilirsiniz. İdeal nozül ölçüsü diye bir şey yoktur. Bunu sizin ihtiyaçlarınız belirler. Bu videoyu da referans alarak farklı nozül ölçülerini deneyebilir ve size kalite, zaman ve maliyet açısından bir kazanç sağlayabilecek en uygun ölçüdeki nozülü bulabilirsiniz. Ben bu projemde yerli üretim olan CSA marka nozülleri kullandım. Kendileri Instagram hesabında ürettikleri ürünün kalitesinden sürekli olarak bahsediyorlardı. Ancak kullandıktan sonra yapmış oldukları bu iddialar bendeki yerini doldurdu. Son derece başarılı bir ürün. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan gayet düzgün bir şekilde istemiş olduğum baskıları alabildim. Yerli bir üretim ürün olması da benim ayrıca hoşuma gitti. Eğer siz de bu ürünlerden almak isterseniz aşağıdaki açıklama bölümüne yetkili satıcılarının linklerini ekledim. Benim konu hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı ve açıklayıcı bir video olmuştur. Bunun gibi içeriklerin devam edebilmesi için destekleriniz benim için çok önemli. O nedenle videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, videoyu paylaşıp kaydedebilirsiniz. Aşağıya video ya da kendi tecrübeleriniz hakkında yorumlarınızı yazabilir ya da aşağıda bulunan teşekkürler ve katıl butonları ile beraber 3D Yazıcı Türkiye YouTube kanalına direkt olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. Tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.